Dünya genelinde en az altmış milyon kişinin hayatını kaybettiği İkinci Dünya Savaşı'na Türkiye fiilen katılmadı. İki taraf da Türkiye'yi yanına çekmeye çalışsa da Ankara'nın bu politikası savaş sonuna kadar devam etti. Ama bin dokuz yüz kırk iki yılında Muğla'nın Milas ilçesi bir bombardımanın hedefi oldu. Herkes şaşkındı. İlk anda saldırıyı kimin gerçekleştirdiğine dair farklı bilgiler ortaya atıldı. Peki sonra ne oldu? Tarih on yedi Mart bin dokuz yüz kırk iki. O gün gazetelerin manşetlerinde Milas'ın bombalandığı haberleri vardı.
Allah kimsenin başını vermesin. Hakikaten çok kötü bir şey.
on dört Mart'ı on beş Mart'a bağlayan gece Milaslılar makineli tüfek ve bomba sesleriyle uyandı. Üç savaş uçağı Topbaşı Tepesi ve etrafına on beş bomba bıraktı.
Yaşadığımız su, yani hiç böyle yani başımıza gelmediği için çocuklukta yani çok berbat olduk çocuklukta. O zaman biz aşağıda baba evinde oturuyorduk. Hemen buraya koştuk geldik gece. E, baktık yıkılmış bir kişi öldü falan dediler. Bekçi durmuş.
Milas bombalandığında Cavit Emiroğlu on bir yaşındaydı. Bugün doksan ikisinde. Hayatı boyunca o geceyi hiç unutmadı.
Çok korktuk. Millet e, yeni bomba dönük gelip bomba atacak diye herkes evlerden çıktılar. Meydanlıklarda dingelmeye başladılar.
Bombalar peş peşe patladı. Yetmedi, uçakların makineli tüfekleri Topbaşı Tepesi ve çevresini taradı. Hedefte tepedeki bugün kalıntıları duran bu cephanelik vardı. Çevredeki kayalarda bile o geceki bombardımanın izi var. Cephanelikte yirmi dört saat nöbet tutuluyordu. Ancak bombardıman sırasında karşı ateş açılmadı.
O zamanlarda Bora cephanelik diye hayare, yani senin beni söylediği kelime, e, cephanelik diye şey etmiş, bombayı oraya atmış dediler. O zamanlarda burada Kayıcık'ta, şimdi o gazinonun olduğu yerde gece gündüz makineli tüfek askeri beklerdi. Asker telefon ediyor, yüzbaşım ateş etsem düşüreceğim tayyareye. Ateş edeyim mi diyor, etme diyorlar.
Bombalardan biri tepenin hemen altında, o dönemde burada bulunan eve isabet etti. O esnada evde bekçi Durmuş Işıldak ve ailesi vardı. Işıldak hayatını kaybetti, eşi yaralandı. Gazetelerse ilk gün saldırıda iki ölü bir yaralı var diye haber yaptı. Bombardıman sırasında Milas'ta yirmi beş ev hasar görmüş, buğday ve tütün ekili pek çok tarla yanmıştı. Türkiye, üç yabancı teyyare Milas'ı bombaladı manşetiyle çıkan gazetelerden haberi öğrendi. Ama uçakların hangi ülkeye ait olduklarını bilen yoktu. Hükümet, tahkikat neticesinde lazım gelen teşebbüsler yapılacak diye açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü de harp dışında kalmaya çalışacağız. Eğer ondan kaçmak mümkün olmazsa vatan borcunu şerefle ve haysiyetle ödeyeceğiz dedi.
İsmet İnönü'nün talimatları ile birlikte bir soruşturma başlıyor. Ve gazete haberlerine bakmış olduğumuz zaman zaten on yedi Mart, on sekiz Mart'ta gazetelerde aslında biz bunu görüyoruz. Meçhul uçaklar tarafından bombalandığı Milas'ın haberi var.
Saldırının görgü tanıkları bombardıman öncesi Alman uçaklarının bölgede alçak uçuş yaptığını anlattı. Çevrede yapılan incelemelerde bazı tarlalarda henüz patlamamış Alman bombaları bulundu. Aynı zamanda boş mermi kovanlarına rastlandı. Gözler Nazilere çevrilmişti ama gerçek farklıydı. Almanya bombardımanı kendi uçaklarının yapmadığını açıkladı. İncelemelerde oklar İngiltere'yi göstermeye başlamıştı. on dokuz Mart bin dokuz yüz kırk iki tarihli gazetelerde İngiltere Büyükelçisi'nin bir hata ihtimalinden bahsettiği açıklamasına yer veriyordu. İngiltere hata dese de bu açıklamayı gerçekçi bulmayan tarihçiler var.
İngiltere'nin resmi bir açıklaması var. Evet, e, soruşturma neticesinde e, uçaklar kazayla Milas'a girmişler ve bombalamışlar. Gerekçe olarak da şunu gösteriyorlar. Biz aslında Rodos'u bombalayacaktık. Fakat Milas'la Rodos'un arasındaki mesafeye bakmış olduğumuz zaman yani yüz kilometreden fazla bir mesafeden bahsediyoruz. Ve diğer taraftan havanın işte kötü olduğunu, pilotların işte yanlış hedefe yöneldiğini söylüyorlar. Pek de inandırıcı değil. Yani yanlışlıkla olmadığı kanaatindeyim.
O dönemde yaşanan bir dizi olay bu saldırının arkasında Türkiye'yi savaşa dahil etme amacının olabileceği görüşünü öne çıkarıyor.
bin dokuz yüz kırk bir yılından itibaren artık Türkiye ufak ufak tacizlere maruz kalmaya başlamıştı. Bunu örnek verecek olursak Barbaros Harekatı'nın başlamış olduğu gün Refah Şilebi'nin bombalanması, torpillenmesi, bir yıl sonrasında Alman Büyükelçisi'nin suikaste uğraması, yine Struma gemisi faciası gibi e, olayların Türkiye'yi savaşa sokmaya yönelik eylemler olduğunu görüyoruz.
Sonunda sorumluluğu üstlenen İngiltere, can kaybı ve hasara karşılık tazminat ödemeyi teklif etti.
Burada yapılan, sonradan yapılan durumda buranın e, zarar gördüğü, zararın tazminata, tazminat olarak İngiliz hükümeti o gün için hububatları yanan, yirmi beş tane evin zarar gördüğü, Bekçi Durmuş Işıldak'ın şehit olması, bu münasebetle bu yirmi bin altı yüz lirayı taksimat yaparak ve sonuç itibariyle Durmuş Işıldak'ın şehit olmasıyla onlara da bin beş yüz sterlin verilip
Türkiye soğukkanlı davranma yolunu seçti. İngiltere ile ilişkiler de saldırı öncesinde olduğu şekliyle sürdü.
Ama diğer taraftan baktığımız zaman Türkiye ve İngiltere ilişkilerini olumsuz hiçbir şekilde etkilemiyor. Çünkü yirmi üç Mart bin dokuz yüz kırk iki tarihinde İngiltere özür dilerken, tazminatını ödeyeceğini dile getirirken, resmi beyanatı bu yöndeyken aynı tarihte Londra'ya Rauf Orbay büyükelçi olarak gider ve e, Rauf Orbay'ın e, İngilizleri ne kadar çok sevdiğini, Amerikalıları ne kadar çok sevdiğini ve Türk-İngiliz ilişkilerinin dostane bir şekilde geçmişten bu yana devam ettiğini belirten birçok yazıyla karşılaşmaktayız. Yani bu bombalamanın Türk-İngiliz ilişkileri üzerinde herhangi bir etkisi olmuyor.
Milas'a bombardıman ilk günlerde gazetelerde sıkça yer alsa da kısa sürede gündemden düştü. Yıllar içinde unutuldu. Oysa Türkiye o gece tarihin gördüğü en kanlı savaşın belki de kıyısından dönmüştü.